Selam dostlar. Güzel bir yaz sezonunun ardından artık teknem Haskap'la beraber kışlama sezonu için hazırlık yapma zamanı.
Ben de hazırlıklar için bugün çok özel bir yere geldim. 25 yıldır tersanecilik alanında hizmet veren Tersan Marine'in Ören'deki yeni açtıkları yat bakım onarım çekek sahasındayım. Tesis ile ilgili bilgi almak için tesis şefi Onur Bey'e gelin mikrofonu uzatalım.
Onur Bey, tesisimizin özellikleri nelerdir?
Ege ve Akdeniz'in en büyük çekek sahası ve bakım onarım tesisi. 220 biraz uzakta ama <laughs> görünüyordur. 820 ton olmak üzere iki tane travel liftimiz var. Travel liftimizle 65-70 metreye kadar 820 tonun dahilinde tekneleri burada karaya almayı planlıyoruz. İki adet havuzumuz var. Biri 15 metre, diğeri 9 metre genişliğinde. Yaklaşık alanımız 200 bin metrekare. 7 adet kapalı hangarımız var. Bu kapalı hangarlarımız 20 metreye 40 metre ölçüleri. Umarım hepimiz için güzel bir kışlama sezonu olur.
Çok teşekkürler. Türk denizciliğine böylesine